Roblox'ta sıfır Robux'tan bir hile yapıyoruz. Şu an benim beş kuruş Robux'um kaldı. Bu donu alacağım. Aha. Aha <laughs> verdi. Verdi. Bu bende var. Slee gülme. Üstüne dene. Zaten denedik. <laughs> Sıfır Robux'lardan bin kuruşa gitmez. Değil mi? Bacon kıyafet. Satın al. Satın al. Sadece iki Robux'um kaldı. İki Robux'um kaldı. Hadi ver ver. Oha! Vallahi yetersizmiş. Bu kadar yeter. Biraz daha var mı? <laughs> Oha şapka şapka şapka. <laughs> Oğlum satışlar zaten kapalı olacak. Yasaklı. Hayır öyle değil. Öyle değil. Bak. Oha! Tam tamam. Lag jug. Lag jug. Skibidi lag jug. Çıkma bye. Hadi bakalım üstlerimiz gözükmüş mü? Çon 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 çon. Kıyafet noktalı yer. <laughs> Yakıştı. Nice. Donlar pijama pijama. De atlar atlar. Evet atlar. Atlar at, at. Diyemiyorum. Oha tam benlik. Böyle de güzel. Üzerinde Roblox yazıyor. Wow.
İyiymiş. Ben bunu sevdim. Bunu sevmedim. Bunu sevdim. Etek gibi. Oha, etek gibiler. <laughs> Seni siyah giyineceğim. Boyumu da ayarlayayım da. Boynum <laughs> bir kısmı şey gibi. Neydi ya? Uzun değil gibi. Şöyle. Hı, ayarladık. Şöyle. Abo, bu çok şey. Hı, böyle iyiyiz. Şöyle şöyle. Hı, böyle güzelmiş he. Ay, şarjım bitiyor ananı satayım. kırk dört olmuş yukarıda. Sizin şarjınız değil, benim şarjım. <laughs> Sol kollar. Bir kol. <laughs> Oğlum çok komik değil mi? Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Resmen on üzerinden yüz. Kıyafetlerime bakın arkadaşlar. Bine bin A yüz bir harca harca bitmez. Bu çiçekler hiç bitmez. No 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 no. Nya nyo mu nya nyo nya nyo nya nyo nya nyo ni nya nyo nya nyo nyo ni. O o o o o nyo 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 nya nyo ni nyo nya nyo nyo ni nya nyo ni nya nyo ni no ni no ho ni ho ni no nya ni no ho. Beyazlısı, siyahlısı. Siyah. <laughs> Sağ bacak. Sıfır Robux'a verdiğim şeylere bakın arkadaşlar. Altlar. Dış giyim. <laughs> Dış giyim. Klasik gövdeler. Bacon. Bacon kıyafeti giyiyoruz. Klasik tişörtler. <laughs> Bunların hepsi klasik. Ama ben bununla takımı çok seviyorum. I love. Oğlum çok güzeller. Bayıldım. Abo. Abo. Arkadaşlar bunu deneyin. beş Robux'unuz varsa onu alabilirsiniz. sıfır Robux'unuz varsa sıfır sıfır olmaz. Yani sıfır sıfır olmaz. Şu an ben beş Robux aldım. <coughs> Kankamı da verdim. Kankam da izin verdi. Kankam mutlu oldu. Kankama da izin verdim. Robux'u artık olmaya başladı. Robux'u beş. Ben kankama kaç tane Robux verdim? yüz Robux verdim. Çünkü sınırsız. Benimki beş olsun dedim. Kıyamadım. Kankama sınırsız Robux vermeyi düşündüm. Ve onun da Robux'u var. <laughs> Oğlum, oğlum bu ne? Lan gerizekalı. Ay gerizekalı beyinsiz. <laughs> O, I, E, A, I, I, O, I, E, A, C. O, I, E, A, I, I, O, I, E, A, C. İşte sıfır Robux. Al, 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 al. Al, al. Alamıyorum. Heh, tamam geldi. Ver. Lan on T L Robux var. on T L Robux'um varmış benim. Unuttum da. Orada Robux gözükmese de bir şey olmaz. Satışlar kapalı. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. <laughs> Adam direkt satışları kapatıyor. Sahibi han kişi burada, göt burada. Başka bir üst gibi bir şey varsa onun kini de çalayım. Kalmasın. Satışlar kapalı. Her gün satışlar kapalı. Silah tutuyor bana. Ben onu gerçek vurmaz mıyım? Piu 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 diye. Piu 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 piu. Bakayım. Kıyafet. Ay bok gibi. <laughs> O, e, o, e, o, e. Nerede lan bu? Kıyafetlerim. Adam kıyafetlerim. Lan. Tekrar dene. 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 Bir dakika, oyunda sıkıntılar oldu. Ve oldu. Uçuyor. Uçuyor. Hey, money. O internet var ya. Ha! Arkadaşlar, yukarıdaki internet. <laughs> Durdu. Durdu. Lan diğer bağlantı kesildi. <laughs> Tamam, geldi. Hız bir şeysi. Fırz bir şeysi. Giremiyorum. Giremiyorum. Ban yedim zannettim. Altıma sıçtı. Lan internet gidiyor. Samet Karataş'ın interneti çok güçlü. İnternetimiz bitti. Kötü internetimiz bitti. Göt. İyi günler.